Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra bir korku oyunuyla karşınızdayım. Şimdi oyuna girip bakalım. Ee, bu arada dışarıdan sesler geliyorsa kusura bakmayın, yanı başında apartmanın inşaatı yapılıyor. Her neyse oyuna girelim. Şu an gelen ses gibi geliyor mu onu da bilmiyorum. Ve oyunun sesini ben kıstım mı onu da bilmiyorum. Şöyle bir dakika izninizle, ama yok. Neyse, fazla da olursa sıkıntı yok. Zaten kapı sesi falan var. Şimdi giriş yapalım. Yani şöyle, ben oyunu iki kere falan oynadım. Cidden adamı birden ayıcık çıkıyor önüne, korkuyor yani. Ona ayıcık da denmez yani. Şimdi başlasın. Birinci günümüzden oyun başlasın. Şöyle giriyoruz oyuna. Oyun herhalde beş günden oluşuyor. Şimdi girelim bakalım ne gibi durumlar gelecek başımıza. Şimdi şuraya bir gidip bakalım, burada birisi var mı? Hop. Yakşı. Yak. Hop, geri gel. Bu arada o yarı şeylerini silemiyorum, bilmiyorum. Birinci günün yarısında gidiyorlar. Hop, gelen var mı? Ha, yok. Tamam, geri gel. Şöyle arkaya bakalım. Burada da hiç kim yok. İlk gün saat dörtten sonra geliyorlar da genellikle bakacağız. Şimdi gelen yok. Şu tarafa. Ortadan da ilk gün gelmiyorlar. Onu da biliyorum da geri geldim. Neyse şu arkaya bakalım. Yok. Şöyle şuraya bakmadık biz. Bakalım. Yok. Hiç kim yok. Tamam. Şöyle şuraya bakalım. Hop. Yok hiç kim. Git abi o yana bak bir. Gelen var mı? Yok. Şöyle şu arkaya yok. Dön. Şuraya git. Yok orada da. Saat bu arada bir oldu. Saat sağ üst köşede oluyor. Ve bu inşaat sesi inşallah videoya gelmiyor. Şu an diken üstündeyim yani, çıktı çıkacak. Nerede bunlar ya? Gelin kurtulayım. Hop şöyle bak. Lan geri döndüm ya. Yok tamam dön. Geri döndüm buradan. Hop gelen yok. Buradan yok. Saat dörtten sonra geliyorlar. Arkaya dönsün oğlum. Yok. E şuraya bir daha bakalım. Hop yok. Saat bir olmuş. Hadi lan. Adam korkuyor cidden, çok pis korkuyor. Burada yok. Bu arada kulaklıktan da dinlemiyorum. Sesler tam gelmiyor. Şöyle şuraya bir daha bakalım. Saat iki. iki. Gelmeye başlayın artık lan.
Hadi dön arkaya. Arkaya dön. Yok, çıkmadı. Saat iki hala çıkmadılar. Mucizelere imza atıyoruz. Ben en fazla iki gün dayandım, bunu da söyleyeyim. Ya iki gün dayanmadım. İkinci günün yarısında e, baktım gittim. Ee, şöyle şuraya bir daha bakalım. Var mı? Yok. Dön lan. Geri dön oğlum. Arka yok. Sağ. Yok abi yok. Hiçbir şey yok. Atlatacağız bugünü. Yapabiliriz. Kardeşim burada yok. Dön. O yan taraf. Hadi koş koş koş. Saat kim? Lan zannediyordum saat üç ya. Ay ay. Adam aşı a saat üç üçmüş demek. İçimden geçti lan. Hop yok abi yok yok. Bu arada bilgisayarımın formatlık olayı var da ben geçici süreliğine yaptım. Ee, ona da bir hal bulacağız. Bakalım şimdi. Burada gelen yok. Bir saat altıda bitiyor. Her gün altıda bitiyor, onu söyleyeyim ve hiç gelmedi şans adam. Gelmesinler. İstemiyoruz zaten. Dön arkayı. Dön arkaya. Saat dörtte başlar abi bunlar. Saat dört olsun hemen gelirler yani. Eksik kalmazlar. Bek gideyim. Yok, gelen yok. Saat şu an üçte. Ben dondum burada. Neyse. Bakayım arkaya. Hop şöyle. Aa, gördüm, kaçtı. Lan gördünüz mü lan, kaçtı. Of abi of. Saat dört gelmeye başlarlar. Şimdi dur lan, ceketi giyineyim. Demin kaçtı biri ya. Dön, lan dönsen oğlum. Dön. Gelecekler sonra. Bakalım ses. Yok. Demin birini gördük ya. Bak şimdi arkada olur biri. Bak bak. Onlar üç tane oldu mu tehlike yok. Abi demin biri kıl payı gitti ya. Ay yakalarsa pis olur. Şöyle gidelim. Şuraya bir bakalım yine. Yok abi yok. Ben korkuyorum abi. Saat dört. Yok, gelen yok. Ne güzel. Hadi lan birinci günü atlatalım. İkinci gün yansam bir şey olmaz. Yanmam. Video çıksın, birinci gün olsun yeter. Yok. Demin biri oradan kaçtı. Allah kahretsin onu. Bizi korkutacaktı ya. Lan. Sıçtım. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Ee, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.